Merhaba arkadaşlar, şekilde verilen ağırlıkları görüyorsunuz. Bu ağırlıklar eşit kollu terazinin kefelerine koyulmuş ve terazi dengede kalmış. Yani ağırlıklar eşit olacak. Toplam ağırlığımız burada 36 olacaktır. Hepsini toplarsanız eğer. Yani kefelere 18 kilogram, 18 kilogram şeklinde koyulmuş. Bunu nasıl sağlarız? 10 olabilir, 5 olabilir, 3 olabilir. Yani bir tane kefede 10, 5 ve 3 ağırlıkları. Diğer kefede de geriye kalan sayılarımız 2 var, 7 var, 9 var. Bunlar olacaktır. Durumumuz bu. Tek durumumuz var soruda. Ve şu denilmiş. İki kefedeki birer cismin yeri değiştirildiğinde kefelerin birindeki toplam ağırlığın diğerindeki toplam ağırlığa oranı 1'e 2 olacaktır. 36'yı 1'e 2 olarak nasıl parçalayabiliriz? 1 ile 2'yi topluyorum 3. 36'yı 3'e böldüğümde 12. Geriye kalan 24 olacaktır. Yani bu oran 1'e 2 ise ağırlıklarımız 12'ye 24 olmak zorunda. Peki hangi ağırlıklar değişirse 12'ye 24 olur? Bakın 18'den 12'ye fark ne oldu? 6. Demek ki yer değiştirecek ağırlıkların farkı 6 olmalı. Burada da farkı 6 olan sadece 9 ile 3 var. Demek ki 9 ile 3 yer değiştirecek. Başka değişirse olur mu? Farkı 6 olan başka yok. 10 ile 2'nin farkı 8. İşte 7 ile 5'in farkı 2. Başka 6 fark yok. Yani yer değiştirenler sadece 3 ile 9 olur. Cevabımız 1 ve 2 seçenekler olacak. Seçeneklere bakarsak cevabımız B seçeneği. Başarılar.